Arkadaşlar, ablam doğa manzarası istemişti benden. Şu anda bizim mahallenin üst tarafında böyle bir ormanlık alan var. Koyun otlağı ve genelde çamlardan oluşuyor. Şu şekil. Zaten derenin tam ağzındayım ben de. Göstereyim. Bu şekilde. Şöyle ufak bir manzarası var. Tam böyle oturup kahve içmelik. Ben de zaten kahvemi doldurdum. Evden geliyorum. Mekanımız burası. Genelde piknik yapmaya gelirim. Arkadaşlarımla, ailemle falan. Biraz yola engebeli falandır. Düşen zaten kesin ölür. Gördüğünüz üzere. Böyle biraz yukarılara çıkalım. Böyle düz göründüğüne bakmayın. Şu an engebe çıkıyorum. Yukarıya çıktığımda yukarıdan bir video, bir görüntü alırız. Hani bazıları soruyor ne buluyorum böyle köyde, dağda, bayırda diye. Bunun huzuru bile yetiyor yani insana. Tek başına bir kendin, bir de sen. Şöyle. Rüzgardan kırılmış. Çok fazla rüzgar esiyor bugünlerde. Otlar daha yeni çıkmaya başladı koyunlar için. Şöyle küçük çamlar var. Burası dere yatağı. Şöyle. Burası bizim köye bağlanıyor. Yaklaşık bir on bir kilometre dere. Şurada üstte bir tane şahin var, görünüyor bakın. Bir şey bulmuş. Leş. Onu yakalayacak şimdi. Dalar birazdan. Bakalım. Hemen şuradan zaten şurası uçurum. Buradan ayağın kaydı mı doğru eşek cennetine. O yüzden dikkatli olmak gerek. Ayakkabımızı sağlam giymemiz lazım. Yabani hayvan var. Tilki, domuz, yılan zaten benim en çok korktuğum ya da tek korktuğum hayvan da olabilir. <laughs> Domuzu görmediğim için. Böyle manzaramız. Bir de karşı tarafa geçersem oradan da bir video atarım. Şu an yine uçurumun dibinden yürüyorum. Evde denemeyiniz. Şöyle ormanın iç kesimleri.
Çok az bir meşe popülasyonu var. Gerisi tamamen çam zaten. Bayağı da büyümüş. Ben çocukken böyle büyük değillerdi yani. Gelişiyorlar büyüdükçe. İnsan şaşıyor zaten. Evet. Buradan da sigaranın zararlarını anlayabilirsiniz. Nefesim kesildi iyice ve çok dik yokuş çıkıyorum. Şu an görünüyor mu bilmiyorum. Şu yaklaştıramıyorum da. Bayağı yüksek. yüz yüz elli metre oldu. Derenin sıfırından başladım yürümeye. Daha bir üç yüz beş yüz metre daha yukarıya çıkabilirim ama video çekerken değil. Biraz daha çıkalım şöyle. Mekan. Şehir çok ufak görünüyor ama benim gözüme çok net görünüyor. Kamerada çok iyi görünmüyor şehir. Şimdi biraz da kenarlardan gezelim. Artık ayakkabı da fayda etmiyor. Çok dikleşti arazi. O yüzden yan yürüyorum. Bakalım. Çok da net değil. Kahveyi de bıraktık aşağıda. <laughs> Bardak sağlam olsa yeter benim için. Tabii biri çökmezse bardağa da. Evet, bir tane daha su yatağı galiba. Yok, aşınmış bayağı ama toprak yok üstünde. Şu an görünüyor mu? Kameraya görünmüyor. Gidelim, ne var ne yok bakalım. Genelde buranın arazisi karstik ama bu taşlar karstik değil. Muhtemelen volkanik tüf. Çok çabuk kırılıyor. Şu şekil. Kıramadım. Çünkü sağ elimle tutuyorum kamerayı. Şöyle. Evet. Çok çabuk parçalanıyor. Volkanik tüf. Buradan su geliyor. Aşağıya doğru aşındırarak iniyor. Ucu zaten su yatağı da buralar çok net değil. Ağaçlık olduğu için aşırı bir erozyonu yok. Sadece burada ağaç yok. O yüzden bir erozyona uğramış yani. Üst tarafta bir tane tilki yuvası var. Ama şu an kendime yazık etmek istemiyorum. O yüzden geldiğinizde siz bakarsınız.
Şöyle biraz daha yandan gezelim. Evet, burası zaten koyun yolu. Patika. Burayı domuz eşmiş. Mantarı aramış. Mantar bulamamış. Ya da bulmuş. Her neyse. Bayağı da kapatmış. Bayağı eşmiş yani şöyle. Ayak giriyor. Mantara bayılıyor. Şöyle bahar aylarında mantarlar yeni oluşmaya başlayınca çam diplerinde bu pür diyoruz çam yaprağına. Onların altı böyle topluluk olduğunda pürlerin altından çıkıyor. Yine aynı şekil kazmış, görebiliyorsanız. Şöyle üst tarafta kazılı. Evet. Domuzdan kurtulma yolu. Ağaca çıkın. Belki ağacı deviremez ama eğer yerdeyseniz, bir de öfkelenmişse, bir yeri yaralıysa artık sadece cennet için çalışmaya başlayın o dakikadan sonra. <laughs> Şöyle bir mağara var ama çok uzak kalıyor. Yanına inince gösteririm. Benim indiğim taraf, Aa, kamerayı yakınlaştırsam göreceksiniz ama WhatsApp'tan açık video, o yüzden görünmüyor. Yavaştan ineyim. Benim indiğim yere doğru. Şu an hızlı koşu yapıyoruz. Doğa yürüyüşü. Komando eğitimi. Baba. Bakalım fazla açıldık. Şöyle ormana dalalım. Baba. Nerede kaldı? Daha gidiyoruz. Dalalım. Aha. Suyun yolunu buldum. Gördüğünüz gibi yarmış geçmiş. Şöyle bari su yolunu takip edeyim. Fazla kaygan değil. Ah. Buradan dikkat. Şu sağlam. Kaya kaya. Evet. Sonunda çıktığım yere geri geldim. Orada bir arkadaşım var. Gördüğünüz gibi. O da keşif yapıyor. Biraz. Bu arazi böyle. Tabii bu mahalle kenarı olduğu için böyle aşırı bir sıklık yok ormanda. Bir de çok fazla insan oluyor. Benim çok hoşuma gitmiyor. Köyde mesela on kilometre, on beş kilometre boş arazi. Sadece orman. Girersin, gezersin, ezersin, edersin. Çayını demler götürürsün. Rahat rahat pikniğini yaparsın. Ama burada öyle olmuyor. Evet, beyimiz oturuyor. Kahve de istemedi benden bugün. Sadece kendime yaptım ben de. Bir de soruyor sonra bana niye kahve yapmadın diye.
Evet. Mağaraya geliyoruz. Mağara dediğim işte karstik arazi ka- e, kalt, kalıntısı. Böyle çobanlar sökmüş. Koyunlarını otlatırken eğer yağmura ya da fırtınaya yakalanırlarsa burada barınabiliyorlar. Böyle iki metrelik bir alan. Şuraya ateş yakmışlar. Gördüğünüz gibi. Arazi çok şey, gevrek. Tamamen karstik. Yani birkaç kayaç söksek burada muhtemelen burası kafamıza uçar ve genelde de bakalım şuradaki toprağı görüyorsunuz. Bunu insan değil, hayvan yapmış. Yani şu deliğin içinde bir tane hayvan yaşıyor. Böyle işte. Eğlenceli, bir o kadar da tehlikeli bir alan. Şurada bir arı yuvası var. Eski. Görünüyor mu? Bir yaklaştırayım. Ha, görünüyor. Hemen sağ tarafta kalıyor. Sağ alt köşede. Arı yuvası. Örümcek zaten yuva yapmış ama örümcek ölmüş. Muhtemelen de dumandan ölmüştür, boğulmuştur. Şöyle bakınsana, şurada ateş yanmış. Yukarıya doğru kararmış iyice mağaranın tavanları sıcaklıktan. Zaten biraz değişime uğramış. Şöyle elle sökülüyor gördüğünüz gibi. O yüzden böyle mağaraların içine kamu spotu olarak ekleyelim. Girmeyin. Ölebilirsiniz. <laughs> En iyi ihtimal sakat kalırsanız daha kötü. Burası da aynı şekilde, burayı yapamamışlar ama. Evet. Gelin size güzel bir tane daha yuva. Muhtemelen köstebek ya da yılanlara ait. Böyle büyük büyük yuvalar açmış. Eğer şöyle toprak varsa zaten yaklaşmayın. Şu an kış ayında olduğumuz için muhtemelen <laughs> uykudalardır. O yüzden rahat gezebiliyorum buraları. Gördüğünüz gibi altı üst her yer delik deşik. Yılan değilse daha kötü, kafanızı uçar. Arı yuvası ha. Bak. Sonradan fark ettim. Şurası. Bitmiş ama içinde popülasyon kalmamış. Bunlar kızıl arı diyorlar bizim köyde. Çok aşırı zehirli bir arı. Şöyle ayakları ölüsünün ölmüş. Evet. Bu şekilde arılar buraya yuvalarını yapıyorlar. Yavrularını çoğaltıp ondan sonra Hakk'ın rahmetine kavuşuyorlar. Biraz daha ilerleyelim. Net manzarayı yakalayalım. Öyle. Şu an aşırı iyi göremiyorum. Güneş vuruyor. Siz benim yerime bakarsınız artık. Ben zaten kendim görüyorum. Daha iyisini daha sonra çekerim size. Şöyle çıktığım yer. Bakalım güneş vurmuyorsa görünmüyor ama yine de görünmüyor. Gölgeye gitmem lazım.
Şöyle alsak. Heh, görünmüyor. Neyse işte oralara çıktım, yukarılara. Çok fazla benim indiğim gibi de inmeyin. Ben çünkü beş yaşından beri koşuyorum. <laughs> Dağda taşta. Orası tarım arazisi. Zeytinlik var biraz. Set halinde görebilirseniz. Artık aynen görünüyor zaten. Tam ortasında kalıyor şu an ekranın. Aşağısı zaten yerleşim yeri. Dere ağzı. Çok güzel bir yerleşim yeri yapmışlar. En ufak bir selde çarşıya iner evler. İçindeki adamlarla birlikte. Şimdilik benden bu kadar.